Trabzonspor'da da gündem Perşembe günü oynanacak Türkiye Kupası finali. Sihirbaz Avcı trabzonspor tecrübeli teknik adamla şaha kalkıyor. İlk sezonunda Fırtına'yı 17. sıradan alıp 4. yapan, 3 kupa kazandıran Avcı bu dönemde de geldikten sonra takımı yükselişe geçirdi. Haftayı Başakşehir galibiyetiyle geçip üçüncülüğü garantiledi Trabzonspor aynı zamanda. Size inanıyorum, kupayı da alacağız. Abdullah Avcı lig üçüncülüğünü garantiledikleri Başakşehir galibiyetinin ardından takıma böyle seslendi. Soyunma odasında oyuncuları tebrik eden Fırtına'nın hocası, iki finalimiz var demiştik. İlki tamam. Şimdi sıra Türkiye Kupası'nda. Konsantrasyondan ve enerjinizden memnunum. Ancak Perşembe akşamı daha fazlasını istiyorum. Hepinize güveniyorum. Kupayı alıp Trabzonspor tarihine adınızı yazdıracaksınız ifadelerini kullandı. Onuachu geldi, dertler bitti. Sakatlığını atlatan 2-0 birlik santrfor son 4 maçta 6 gol 1 asistle yıldızlaştı. Avrupa biletini cebine koyan Trabzonspor, Nijeryalı forvetin skora katkı yaptığı 13 maçta 10 galibiyet 2 beraberlikle %92 puan alma karnesi tutturdu. Bir gole geçen sezonu da egale edeceği vurgulanmış Trabzonspor'un. Altan abi, Başakşehir galibiyeti kritikti. Artık gözler Türkiye Kupası finalinde. Onuachu'nun da yükselen performansı sayfalarda yer alıyor.
Evet, yani uzun santrafor olarak tam başa bela goller atıyor. Birbirine benzer goller atıyor. Ki bu benim kendi tercihim. Bir tane de penaltısı verilmemiş Trabzon'un. Kaleciyi geçtikten sonra tam Enis olabilir yani tam hatırlayamadım oyuncu. Arkadan gelen stoper boynuna bir hamle yapıyor. Hatta Trabzon resmi hesabı da paylaştı. Şu andaki görüntü Trabzonspor'un Türkiye Kupası'na odaklandığı. Bu tip şeylerde genel bakış açısı olarak iki takımı iyi gözlemlemek lazım. Trabzon'un bir tık, çok fazla değil. Çünkü yenilgileri de biliyorum. Samsun'a yenildi, Sivas'a yenildi.
Evet.
Bir tık Beşiktaş'tan daha hazır durduğunu söyleyebilirim.
Ve moralli geliyor tabii bu galibiyette. Üçüncülüğü garantilemesi de.
Evet ama orada da Kasımpaşa kazanamayınca Beşiktaş'ta aşırı bir hasar almadı. Kendisi kazansa dördüncülüğü garantiydi. Yani o Avrupa garanti, beşinciliği garantiydi pardon. Yani Avrupa'sı garanti olacaktı. Bir tek onu alamadı. Şimdi bakıyorum Beşiktaş'ın oyun tarzı, attığı goller, mücadelesi, kalesinde verdiği pozisyon bir tık Trabzon daha hazır duruyor. Ama Trabzon çok istikrarsız bir takım. O yüzden de
Herkes daha Beşiktaş'ta öyle aslında.
Trabzon'un iyi oynadığı çok maç var. Beşiktaş'ın çok iyi oynadığı maç yok. Yani ben Beşiktaş'ın böyle çok çok iyi oynadığı maç, ne bileyim en son Rize deplasmanı geldi aklıma. Böyle çok iyi oynadı. En iyi oynadıkları Fenerbahçe'nin son 20 dakikası. Cenk'in gol attığı falan. Başka hatırlamıyorum yani böyle çok iyi oynadıkları bir maç hatırlamıyorum. Kazandılar mı? Evet. 1-0, 2-1 kazandılar ama böyle rakibi Trabzon'un var öyle maçlar. Yani Trabzon arası kötü de oynuyor, iyi de oynuyor. Bu tam bir final olacak söyleyeyim sana.
Eğer Beşiktaş doğru analiz ederse Trabzon durdurur. Ve kazanmaya doğru gider. Abdullah Avcı da kurt. O yüzden güzel bir final olacak.
Gravillon listeye girdi. Stoper transferinde pek çok aday üzerinden ilerleyen Trabzonspor'da Adana Demirspor'un başarılı oyuncusu Andrea Gravillon'un da gündemde olduğu öğrenildi ve Gravillon da Trabzonspor'un listesine girdi. Bu sezon Adana Demirspor kadrosundaki önemli isimlerden bir tanesiydi savunmada Gravillon. Şimdi de Trabzonspor'la anılıyor. Bakalım neler olacak. Adana Demirspor'un da bir cezası var. UEFA'dan aldı. Bakalım nasıl bir gelişme olacak.
Çabuk bir oyuncu, uzak ceza sahası dışına attığı bir gol hatırlıyorum. Güzel bir gol atmıştı. Değişik bir oyuncu.
Fizikselliği de var.
Bir tane gördüğü kırmızı kart hatırlıyorum. Yani değişik, agresif, güçlü bir oyuncu. Trabzon'a gidebilecek bir oyuncu.
Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin transfer gözdesi Trabzonspor'a. İspanyollar duyurdu. Sezonu 3. sırada tamamlayarak başarısını perçinleyen Trabzonspor, şimdi Ziraat Türkiye Kupası'na odaklandı. Kupa finalinde Beşiktaş ile mücadele edecek Bordo Mavililer, transfer çalışmalarını da hız kesmeden sürdürüyor. Defansın merkezine güç katmayı hedefleyen Fırtına, Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin de ilgi gösterdiği bir oyuncuyu kadrosuna katmak üzere. Beşiktaş, Fenerbahçe ve Trabzonspor'un Atletico Madrid'in deneyimli savunmacısı Stefan Savic'e ilgi gösterdiği söyleniyor. En son haberlere göre, Trabzonspor Savic'i takip etmeye devam ediyor. 2025 yılına kadar Atletico Madrid ile sözleşmesi olan Karadağlı defans oyuncusunun gelecek sezon kırmızı beyazlı takımda kalıp kalmayacağı ise henüz net değil. La Liga kulübü, gelecek sezon sözleşmesi sona erecek ve bedelsiz ayrılma ihtimali olan 33 yaşındaki futbolcuyu bu yaz transfer ederek gelir sağlamayı hedefliyor. Haber detaylarına göre, Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin de ilgilendiği Savic'in transferinde en çok ilgi gösteren takımın Trabzonspor olduğu belirtildi. Teknik heyetin, Rayyan Bania'nın yanı sıra sezon başında Udinese'den kiralanan Filip Benkovic'in performansından memnun olmadığı iddia edildi. Ayrıca, Trabzonspor'un Joaquin Fernandez ile birlikte savunmayı yönetebilecek güçlü bir stopere ihtiyacı olduğu yorumları yapılmaktadır. Haberlere göre, Karadeniz Kulübü'nün yetkilileri Savic ile iletişime geçti ve yıldız futbolcunun menajeriyle pazarlık yapmaya başlayacakları belirtildi. Deneyimli futbolcu Savic'in menajeri Zarko Pelicic'in, Atletico Madrid Yönetim Kurulu ile oyuncunun serbest bırakılması konusunda görüşmeler yaptığı bildirildi. Atletico'nun ayrılmasına izin verdiği takdirde, oyuncunun gelecek sezon için maaşından feragat etmeye hazır olduğu belirtildi. Stefan Savic, bu sezon Atletico Madrid ile 32 resmi maçta sahaya çıktı. Gol veya asist üretemedi. Savic'in güncel piyasa değeri 3 milyon euro. Karadeniz Fırtınası'nın gündemindeki isimden transfere yanıt yok. Sezonun final maçı sonrasında, Nürnberg'e karşı mücadele eden orta saha oyuncusu ve Trabzonspor'un da ilgilendiği Laszlo Benz, yaz döneminde Hamburg'dan ayrılma ihtimali hakkında yorum yapmayı reddetti.
Sezonun son maçının da Nürnberg ile karşılaşan ve sahadan 4-1 galip ayrılan Hamburg'un Slovak yıldızı Laszlo Benz yaz ayında Hamburg'dan ayrılıp ayrılmayacağı konusunda açıklama yapmak istemedi. "Burada sözleşmem var ve ne olacağını söyleyemem," diyen 26 yaşındaki oyuncu gazetecilerin konuyla ilgili sorularını cevapsız bıraktı. Başarılı oyuncunun sözleşmesinde belirli bir çıkış maddesi var, yakın zamanda, bu maddenin bir son kullanma tarihi olduğu ve yaklaşmakta olan Avrupa Şampiyonası öncesinde kullanılması gerektiği ifade edildi. Fakat Benz, durumun böyle olmadığını belirtiyor. Avrupa Şampiyonası'na kadar herhangi bir karar vermek zorunda değilim. Benz, turnuvada Slovakya milli takımının bir parçası olarak yer alacak ve muhtemelen daha büyük kulüplerin ilgisini çekecek. Benes'in bu sezon Hamburg formasıyla çıktığı 30 resmi maçta 15 gol atarken 12'de asist katkısı verdi ve tüm Avrupa'nın ilgisini üzerine çekmiş oldu. Benes'in güncel piyasa değeri ise 5 milyon euro. Bordo Mavililerde sürpriz stoper transferi gelişmesi. Trabzonspor, Süper Lig'de devam eden transfer çalışmaları kapsamında Adana Demirspor'un başarılı defans oyuncusu Andreo Gravillon ile ilgileniyor. Bordo Mavililer, yerli oyuncu Emirhan Topçu'ya olan ilgilerini sürdürürken, 26 yaşındaki Gravillon'u da yabancı transfer listelerine eklemiş olabileceği belirtiliyor. Süper Lig'de transfer faaliyetlerine devam eden Trabzonspor, Adana Demirspor'un başarılı defans oyuncusu Andreo Gravillon ile ilgileniyor. Bordo Mavililer, yerli piyasada Emirhan Topçu için durum değerlendirmesi yaparken, yabancı transfer listelerine 26 yaşındaki Gravillon'un da eklendiği belirtiliyor. Adana Demirspor, sezonun başında Reims'ten 2,5 milyon euro bonservis bedeli ödeyerek transfer ettiği Gravillon'dan çok memnun. 1 metre 89 santim boyundaki defans oyuncusu, bu sezon Süper Lig'de 32 maçta oynadı ve 2 gol attı. Ayrıca, Avrupa eleme maçları ve Türkiye Kupası'nda 6 kez sahaya çıktı. Adana Demirspor, ara transfer döneminde takımını küçültmüş ve birçok yüksek maliyetli oyuncusunu göndermek zorunda kalmıştı. Son zamanlarda transfer yasağı ile karşılaşan Mavi Lacivertliler, ödemelerde zorluklar yaşamaktadır. Bu sebeple, yaz transfer döneminde Gravillon'un satışı da gündeme geldi. Trabzonspor'un, Gravillon için nakit artı oyuncu takası içeren bir teklif sunabileceği belirtiliyor. Savunma gücünü artırmak isteyen Bordo Mavililer, bu transferi tamamlamak için çabalarını yoğunlaştırdı. Trabzonspor'un bu transfer girişimi, Süper Lig'de geniş çapta ses getirecek gibi duruyor. Gravillon'un güncel piyasa değeri 4 milyon 100 bin euro. Abdullah Avcı, şehir kupayı bekliyor. Trabzonspor'un teknik direktörü Abdullah Avcı, Ziraat Türkiye Kupası finali öncesinde Beşiktaş ile yapacakları maç hakkında konuştu.
Avcı, şehir kupayı bekliyor, ifadesini kullandı. İşte o açıklamalar. Güzel bir gün, hafta da iyi başladı. Umarım böyle devam eder. İlk ulaşılabilir hedefimize ulaştık. Bunu geride bıraktık. Türkiye Kupası'nı 10. kez buraya getirmek istiyoruz. Umarım karşılığını aldığımız bir maç bizi bekliyor. Geçen hafta itibariyle karşılığını doğru aldık. Bunu daha fazlasını yapmamız gereken bir final oynayacağız. Türkiye Kupası'nda oynadığım finaller var. Çalışıyoruz, bunun karşılığını alırız diye düşünüyorum. Bu sene buna bütün şehrinde ihtiyacı var. Umarım bunun karşılığını alacağız diye düşünüyorum, dedi.